Bir evlilik nedir?
Mutlu bir evlilik önce saygı, sevgi, sonra da maddi yönlerden şeyler düşünüyoruz.
Peki size göre mutlu bir evlilik nedir?
Saygı. Önce saygı gelir, sonra sevgi gelir.
Peki eşinizden şikayetçi ettiğiniz bir konu var mı? Yani keşke şu huyu da olmasa bizler adına daha iyi olur dediğiniz.
Ya vardır, olmaz olur mu?
Ne peki?
Kafa yapın ya uymayabilir.
Yok yok, sizin eşinizden şikayetçiniz var mı?
Ben ha şikayetim mi? <laughs> Ya çok bakayım.
Şu huyu olmasa daha iyi olur dediğiniz.
Yok, şikayetim yok be. altmış sekiz yaşındayım. Kaç yıl oldu evleneli?
kırk bir sene oldu.
kırk bir sene oldu. kırk bir senedir de kavga gürültü gidiyordu işte öyle. Yani.
Peki sizin eşinizden bir şikayetçi olduğunuz bir konu var mı? Keşke şu huyu olmasa daha iyi olur dediğiniz.
Bazı ha, olmazsa istediğim şeyleri var. Çok sinirli, çok asabi. Yani her şeye böyle kavgayla yaklaşıyor. Bir olumlu konuşup bir olumlu şeyle girmiyor. Ama artık bir şey ya, anlayış hiç yok.
Anlayış.
Ama kırk sene oldu, bir şey yapamıyorum artık. Devam.
Ee, peki kırk bir yıllık evliliğinizde eşinizden aldığınız en güzel hediye ve iltifat neydi?
Ee,
Vallahi hiç iltifat bir şey almadım. Hakaretten başka yemin ediyorum hiçbir şey almadım.
Hediye?
Hediye de almadım. Daha benim doğum günüm olur, evlilik yıl dönümü hiç bilmez.
Oo.
Sadece bir bahçeden bir çiçek koparmış getirmiş, onu gördüm. Doğruları
Peki sizin kırk bir yıllık evliliğinizde eşinizden aldığınız en güzel hediye ve iltifat neydi? Siz aldınız mı peki?
Valla ya yok yok, ben de almadım ya.
Ablama pek vermemişsiniz ama siz aldınız mı?
Almadım, ne alacak? Ev kadını nereden para alıp da alacak bana hediye? Bir şey almadı.
O verirse ben alacağım.
Biz de ne kazandıysak işte getiriyoruz. Çorbamız kaynıyor. Biz öyle yaşlı, e, yaş günüymüş, doğum günüymüş, bilmem neymiş.
Yeni evlene...
E, onu bilmeyiz yani biz.
Peki yeni evleneceklere neler tavsiye edersiniz?
Vallahi yeni evleneceklere ne tavsiye edeyim?
Evlenmeleri konusunda. Ne önerirsiniz?
Öncelikle kafa yapıları bir olsun. Uysun ya, kafalar birbirine uymazsa olmaz.
Bence önce saygı, sevgi.
Peki
Ee, uymazsa ne olacak?
Maddiyi en sona ben düşünüyorum.
Peki e, eşinize bir parça armağan edecek olsanız hangi parçayı armağan ederdiniz?
Ben mi? Ay şimdi hepsi aklımdan gitti ya. Ferdi'den isterdim.
Peki Ferdi Tayfur'dan hangi parçayı?
Bu sigaramı bıraktım var ya.
Ha, sigaramı bırak.
He.
Sizler?
O bana çok böyle şey geliyor, etkiliyor beni.
Aynısını ben de. Ben de Ferdiciyim.
Aynı parçası mı?
Ben de aynı parça.
Evet.
Sigarayı bırakın. Onu söyler misiniz beraber çok kısa bir?
Oo, ben bilmem.
Hiç söyle, hiç bilmiyorum ki.
Şöyle çok kısa bir. Hiç mi aklınıza yok? Böyle şu kadarcık böyle.
Hı hı. Hiç vallahi.
Dinleriz de söyleyemiyoruz.
Çok dinlerim ama söyleyemem.
Peki bildiğiniz bir parçası var mı acaba?
Ha, bir
Hiç aklınızda.